Mehmet Ali Güller, A K P'nin NATO karnesi. Erdoğan, teröre destek verdiği gerekçesiyle İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliklerini veto edeceğini belirttiği açıklamalarında, geçmişte Türkiye'nin yaptığı bir hataya gönderme yaparak, biz aynı hatayı yapmayacağız, mesajı veriyor. O hata, on iki Eylül'de, Evren'in Carter-Rogers talebiyle Yunanistan'ın NATO'nun askeri kanadına dönüşünü, koşulsuz kabul etme hatasıydı. Erdoğan haklı. kırk iki yıl önceki bu taviz büyük hataydı. Peki kırk iki yıl önceki hatayı örnek gösteren Erdoğan, kendi dönemindeki hataları neden dile getirmiyor? Döne döne aynı hataların yapılmamasını ummak adına, sondan başlayarak A K P'nin NATO karnesini açalım. A K P Baltık planını onayladı. Yıl iki bin on dokuz, A B D, NATO'ya Baltık planını kabul ettirmeye çalışıyor. Erdoğan onayını şarta bağlıyor. NATO, Y P G'yi terör örgütü olarak kabul etmezse Baltık planının karşısında oluruz. Sonuç. NATO Y P G'yi terör örgütü olarak kabul etmiyor ama Erdoğan Baltık planını onaylıyor. Onay karşısında Ak Medya'nın kamuoyuna pazarladığı gerekçe ne oldu peki? Erdoğan açıklamasında, eğer gündeme gelecek olursa tavrımız odur, demişti ama konu gündeme gelmemişti. Yani Erdoğan'ın, soykırım, diyen A B D Başkanı Biden'a neden tepki göstermediğinin gerekçesini, hamdolsun hiç gündeme gelmedi, diye açıklaması gibi. Gündeme kimin getirmesi gerekiyorsa artık. A K P İsrail'e NATO ofisini onayladı. Yıl iki bin on altı, A B D, NATO üyesi olmayan İsrail'e, NATO Genel Merkezi'nde daimi bir ofis tahsis etmek istiyordu. Peki İsrail, Türkiye'ye rağmen nasıl oda sahibi olabilecekti? Çünkü Türkiye'nin İsrail'le ilişkilerinin en kötü olduğu dönemdi. H R gazetesine konuşan üst düzey bir İsrailli yetkili, kararın, Türkiye'nin vetosunu kaldırmasının ardından alındığını söyledi. Peki Türkiye karşılığında ne alabilmişti? Hiç. A K P Rasmussen'i onayladı. Yıl iki bin dokuz, Erdoğan, NATO Genel Sekreterliği gündeme gelen Danimarka Başbakanı Anders Fogh Rasmussen'in adaylığına karşı çıktı. Erdoğan neden karşı olduğuna iki gerekçe gösteriyordu. P K K'nın yayın organı Roj T V, Danimarka merkezli olarak yayın yapıyor. Dört yıl önce Rasmussen'den bu kanalın durdurulması için talepte bulundum. Ancak Rasmussen durdurmadı. Karikatür krizi sırasında Rasmussen'den, İslam ülkelerinin büyükelçilerini davet edip bir toplantı düzenlemesini istedim, bu isteğimi yerine getirmedi. Nokta. Sonuç. A K P'li Cumhurbaşkanı Abdullah Gül onayladı ve Rasmussen bir Ağustos iki bin dokuzda NATO Genel Sekreteri oldu. A K P Fransa'nın NATO'ya dönüşünü onayladı. Yıl iki bin dokuz, Fransa, bin dokuz yüz altmış altı yılında ayrıldığı NATO'nun askeri kanadına dönmek istiyordu.
iki bin yedide Cumhurbaşkanı seçilen Sarkozy'nin en önemli siyasi hedefi buydu. Diğer yandan Sarkozy, o süreçte Türkiye'nin A B üyeliğine karşı çıkıyor, imtiyazlı ortaklık öneriyor ve sık sık Gül ve Erdoğan'la karşı karşıya geliyordu. Öyle ki A K P Fransız mallarını boykot kampanyaları düzenliyordu. Sonuç: dört Nisan iki bin dokuzda toplanan NATO liderleri, Fransa'nın NATO'ya dönüşünü ilan ettiler. Ankara Paris'i de veto etmemişti. Bu örneklerden de görüldüğü gibi A K P'nin hem NATO bagajı kalabalık hem de veto pazarlık ilişkisi oldukça sorunlu. Umarım hatalar zincirine bir halka daha eklenmeyecektir. Not, otuz Mayıs tarihli makalemizde, Polonya Cumhurbaşkanı Duda'nın iki bin on beş tarihli T V P bir konuşmasına atıf yapmıştık. Duda, özetle Ukrayna'dan bin dokuz yüz otuz dokuza kadar kendilerinin olan toprakların iadesini istemişti. O konuşmanın kaynağı yirmi bir Ekim iki bin on beş tarihli Türkiye Gazetesi'ydi, hala internette mevcut. Ancak Polonya'nın Ankara Büyükelçiliği bir açıklama yayımlayarak toprak talebinin gerçeği yansıtmadığını, o haberin doğru olmadığını belirtti. Biz de bir not olarak kaydediyoruz.